Herkese merhaba. Bugün sevgili eğitimci meslektaşlarım ve değerli anne babalar, ebeveynler, kısa bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Kısa bir videoyla özellikle şu dönemde çokça tartışılan lise giriş sınavları ile ilgili, adının her ne olursa olsun L G S'sinden S B S'sine kadar her şey oluyor. Adı ne olursa olsun bu lise giriş sınavları ile ilgili konuşmak istiyorum. Şu anda e, Türkiye'nin neredeyse her yerinde en çok konuşulan sekizinci sınıf öğrencilerinin e, lise giriş sınavının yedi Haziran'da yapılıp yapılamayacağı veya yapılırsa nasıl yapılacağı, online mı olacağı, içeriğinin nasıl olacağı gibi bir sürü detayı tartışılıyor. E, ve bu tartışılan detayların büyük bir çoğunluğunun da yarattığı belirsizliklerle başta öğrenciler olmak üzere ebeveynler üzerinde büyük bir baskı unsuru olduğunu söylüyorum. Benim e, tüm eğitimcilere ve ebeveynlere, anne babalara, ülkeye, politikacılara, herkese bir e, aslında önerim var. E, pandemi e, aslında sadece Türkiye'de yaşanmıyor. Pandemi e, belki de dünya üzerinde yaşamadığımız denli yeni bir durumu bize getiriyor. E, milyarlarca öğrencinin dünyanın bütün ülkelerinde evde kaldığı ve hepimizin de sonrasının nasıl yapılacağı konusunda büyük belirsizlikler yaşadığımız bir dönem. Üstelik bu dönem öncesinde de son iki yıldır özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç vizyonuyla birlikte bireyin özünü inşa etmek üzerine kurgulanmış olan yeni felsefesiyle eğitimde pek çok dönüşüm yaratılmaya çalışıldığını biliyoruz. Bu dönüşümlerden önemli birisinin de liseler için hazırlanan yeni müfredat çerçeve programıydı. Sanırım bu kapsam içerisinde gelecek yıl içerisinde tümünün uygulanabilmesi mümkün olmayacak. Ancak belki pilot illerde, belki de hiç uygulanamayıp bir sonraki yıla bırakılacak. Benim önerim şu ki, değerli anne babalar ve eğitimciler, biz bu sınav sarmalından ve eğitimi kaotik bir yapıya büründürmüş olan son yirmi yıldır yaşadığımız hiçbir anlamı ve işlevi olmayan seçme ve yerleştirme sınavından bir grup öğrenciyi nitelikli diye sınıflandırıp belli yerlere, ki bu yüzde on on üç civarındaki bir öğrenci ve bu yıl altmış altmış altı ay arasındaki çocukların da mezun olması nedeniyle yüzde elli oranında öğrenci sayısının arttığı bir milyon sekiz yüz altmış dört bin öğrencinin girmesi gerektiği bir sınav yerine benim önerim şu, e, diyorum ki gelin bu sınavı iptal edelim, artık bu sınavı yapmayalım ve lise müfredat yenilemesiyle birlikte yeni bir yapı oluşturalım. O da şu ki liselerinde dört yıl olması zaten çok uzun. Yani bugün eğri oturup doğru konuşalım. Hepimiz Türkiye'nin liselerinin dört yılda çok uzun olduğunu ve gerçekten içerik anlamında da çok ciddi problem olduğunu gençler açısından da hep her yetişkinler açısından da eğitimciler açısından da biliyoruz. Pandemi döneminde yaşadığımız dijital dönüşüm ve burada edindiğimiz becerileri de değerlendirerek gelin liseleri yeniden yapılandıralım. Bu ara geçiş sınavlarını yeniden yapılandıralım. Sınavı kaldıralım. Herkes mahallesindeki okula gitsin.
Herkes mahallesinde okula gitsin ki gittiği okulda herkesin fırsatları adil olarak önünde bulunabilsin. Aynı kaynaklarla bulunabilsin. Liselerdeki fırsat eşitliğini, niteliksel eşitliğini sağlamak için bir fırsat olsun. Ve dokuzuncu sınıfın zaten e, mevzuat gereği de şu anda dokuzuncu sınıf liselerimiz itibariyle ortak sene, genel müfredat senesi olarak tarif edilir. dokuzuncu sınıfı bitiren çocuklarımızın başka okul tiplerine kayabildiğini biliyoruz mevzuat gereğince. O zaman dokuzuncu sınıfı yeniden yapılandıralım. PISA'da da skor yapamadığımız, gerçekten dipte kaldığımızı biliyoruz. Neyin olduğunu da biliyoruz. Ana dil okuryazarlığı, bilim okuryazarlığı, matematik okuryazarlığı. O halde dokuzuncu sınıfın programını bütün liselerimizde yabancı dil üzerine, ana dil üzerine, doğa bilimleri dersi, sosyal bilimler dersi ve bir de bilgi kuramı, yani temel felsefi sorgulama becerileri, dünyayı anlama becerilerini, eleştirel aklını birlikte koyalım. Sadece bu bağlamda bir dokuzuncu sınıf programı yapalım. dokuzuncu sınıfı bitirdiği zaman çok değerlendirme, çoklu değerlendirme aracıyla dokuzuncu sınıfta çocukları hem akademik olarak bilişsel sonuçlarına bakalım, dokuzuncu sınıftaki performansına bakalım, ee, ana dil kullanma becerilerine bakalım, yabancı dil kullanma becerilerine bakalım ve bu becerilerle çoklu bir değerlendirme aracıyla çocukları dokuzuncu sınıfı bitirdikten sonra yerleştirelim. Gelin Türkiye için bu işi yapalım. Çünkü şu anda yaptığımız sınavın e, gerçekten Türkiye'ye bir faydası olmadığı gibi üstelik bu yıllardan sonra daha kritik problemler olacak. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. on dokuzuncu yirminci yüzyılın alışkanlıklarıyla yirmi birinci yüzyılda yeni bir durumu çözmeye çalışıyoruz. Şu anda konuştuğumuz sadece alıştığımız durumları revize edip aynı alışkanlıkları sürdürebilmeye çalışıyoruz. Sürdürebilmeye çalıştığımız alışkanlıkların belki de hiçbirinin geçerliliği kalmadı. Değerli anne babalar, değerli veliler, bu çocukların şu anki kaygılarla, bu, bu kaygı bozukluğu içerisinde, psikolojik rahatsızlıkların içerisinde, eğitimcilerin bu adalet duygularının incinmiş, toplumun güven duygularının zedelenmiş haliyle yapacağımız her türlü sınavın günün sonunda geldiği zaman bize geçmişe hizmet eden yeni bir seçim süreci yaşatacağını düşünüyorum. O nedenle gelin toplumsal anlamda hep birlikte bir e, kamuoyu oluşturalım, hep birlikte bu söylemi dile getirelim. Bu sınavı yapmanın hiç kimseye bir faydası yok. Bu sınav çocuklarımıza da bir fayda sağlamayacak ama önümüzde bir fırsat olarak bütün krizlerin içinde hem tehlikeler hem fırsatlar vardır. Bu bunun fırsat olan tarafı lise eğitimimizi yeniden yapılandırma şansı. Gelin dokuzuncu sınıfı yeniden yapılandıralım. Ortak akılla Türkiye'nin her yerinde eğitim bilimci pek çok kişinin bunu böyle söyleyeceğini düşünüyorum. Aklın yolu bir, bu çocukların geleceği için toplumsal anlamda dönüşümü sağlamak için, nitelikli okullara ulaşabilmek için de liseyi gerçekten program çeşitliliği olan, ders çeşitliliği olan ve gerçekten zorlayıcı, yani lay lay yapılan bir yer olmaktan çıkartıp herkesin kapasitesine, potansiyeline göre zorlandığı, Hakikaten çalışmazsa, hak etmezse bitiremeyeceği bir yer haline getirelim orada. Alternatifleri çoğaltalım. Alternatifleri çoğalttıkça doğal olarak her çocuğun lisenin sonuna doğru, yani o dokuzuncu sınıf sonrasındaki on, on bir, on ikide kendi yolunu çizebildikleri bir performans göstermelerini sağlayalım. Ve onlar için de bu potansiyeli verebilmek için Türkiye'nin yaygın bir şekilde liselerinde fırsat e, adaletini sağlamak lazım. Adil bir fırsat sağlayabilmek için de gelin şu sınavı yapmayalım. Milli Eğitim Bakanlığı, bütün eğitim bilimciler, herkese çağrı yapıyorum. Bunu da toplumsal olarak söylenebilsin diye özellikle e, yazarak, söyleyerek videolarla dağıtıyorum. E, bana göre lise giriş sınavını ertelemek, dokuzuncu sınıfın programını yeniden düzenlemek, dokuzuncu sınıfın sonunda e, yerleştirme işlemini yeniden yapıyor olmak, daha doğrusu yapmadığımız yerleştirmeyi dokuzuncu sınıfın sonunda yerleştirme olarak yapıyor olmamız bizim Türkiye'deki bu nitelikli niteliksiz okullar ikilemini bitirdiğimiz ve gerçekten çocuklar için adil bir çözüm ürettiğimiz bir fırsat olacaktır diye düşünüyorum. Yoksa bugün mevcut durum içerisinde yedi Haziran'da değil de sınavı yedi Temmuz'da yapsak, yedi Ağustos'ta yapsak, okulu biraz geç açsak, erken açsak, sınav sorularını sadece birinci dönemden sorsak, öncesinden değil de derinlemesine sorsak, bunların hepsi palyatif. on dokuzuncu yirminci yirminci yüzyıl alışkanlıklarımızı sürdürebilmek için bugün beynimizin bize oynadığı oyunlardır. Biz şu anda e, insan psikolojisinin içerisinde yer alan en önemli şey alışkanlıklarımız, yani değişime direnç gösteriyoruz. Konfor alanımızın dışına çıkmak istemiyoruz. Ve daha önce yaşadığımız gibi kendi konfor alanlarımızın içinde hayatımızı sürdürebilmek için beynimizin kıvrımlarında buna kılıf uyduruyoruz. Ama eşitlik olur mu? Ama bu çocuklara haksızlık olur mu? Ama diğerine olur mu? Benim rahmetli dedemin çok güzel bir lafı vardı. Bir problem işte kıtlık olur, yağmur yağmaz. Çiftçiydi rahmetli dedem. Bunu konuştuğum zaman böyle söylerdi. Derdi ki evladım derdi, sadece bizim tarlaya mı yağmur yağmadı? Yok dedi, kimseye yağmıyor. Kıraklık, kıtlık kime var? Herkese var dedi. E oğlum elle gelen düğün bayram derdi. Dolayısıyla bir zümreye ya da bir gruba bir iyilik ya da değişimden söz etmiyoruz. Dünyanın başına gelmiş olan bir salgını yine dünyanın çözümleri ve dünyanın standartlarıyla bir yere doğru götürmekten söz ediyoruz. Bu bizim ülkemize özgü de bir durum olmayacak. Ancak bizim ülkemizin çocuklarına son yirmi yirmi beş yıldır şikayet ettiğimiz, sızlandığımız ve gerçekten e, yıkıcı inovasyon, yıkıcı yenilik yapma fırsatını bulamadığımız e, çeşitli nedenlerle dönemlerin içerisinde gerçekten pandemi bu anlamda bir fırsat dönemidir. Bu fırsat döneminde de bazı alışkanlıklara gitmek lazım. Son olarak şunu söyleyeyim. Ee, çok sıklıkla bu sıralarda bütün yayınlarımda söylüyorum. iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılı hem anne babalar için hem eğitimciler için, tüm taraflar için hem de çocuklar için, özellikle bu arada öğrenciler için de, özellikle K on ikide e, belki de e, son yıllarda, son on yıllar içerisinde en fazla problemin, en fazla beklenmedik sorunun karşılaştığı yıllardan bir tanesi olacaktır. Şöyle ki, çünkü yaklaşık iki buçuk üç ay boyunca evde kalmış olan, alışkanlıkları değişmiş, dijital bağımlılıkları değişmiş, bağlılık bağımlılık ilişkileri değişmiş, ilişki biçimleri değişmiş olan çocukların ve ebeveynlerin Okula Eylül ayında döndükleri zaman hangi alışkanlıklarının var olacağını, hangisinin devam edeceğini, karşımıza yeni çıkacak durumların ne olduğunu varsayma ihtimalimiz yok. iki bin yirmi yirmi bir gerçekten zaten çok zor bir eğitim öğretim yılı olacakken, dünya içinde bütün anlamlarda zor bir yıl olacakken, şu anda alıştığımız yöntemle çocukları yerleştirmeye çalışmanın çocuklara fayda yerine zarar getireceğini düşünüyorum. Ümit ediyorum bu konuda bir kamuoyu oluşur. Lütfen bu önerimi e, izleyin, paylaşın. Başka kesimlerinde de toplumun tartışılsın. Gelin lise eğitimimizi düzeltmek için bu seneki lise giriş sınavlarını kaldırarak dokuzuncu sınıfı değiştirerek yeni bir düzene doğru gidelim. Hepinize sağlıkla kalmanız dileğiyle, sevgiyle, sosyal mesafeden kucaklıyorum. Hoşça kalınız.